Ama ben telefon hakkımı kullanırsam siz benim kim olduğumu gerçekten anlayacaksınız. Ama biraz daha nazik olabilirsin. Bu kadar sıkmak zorunda değilsin ben. Gerçekten. E, beyler sustunuz. Eğer özel bir şey konuşuyorduysanız sorun değil. Biz çıkabiliriz. <laughs> Where are you from? Are you from Korea? Ne? Zitto Xavi.
Siamo sempre nei guai. Per colpa tua.
Sola, ben bunların dilinden anlarım. Böyle konuşmak lazım ortamı neşelendirmek için ama bunlar pek şakadan anlamıyorlar galiba.
Bir kere olsun. Bak ya bir kere olsun. Ne olursun şaka yapma. Şu ağzını kapat bir kere ya. Ya şu düştüğümüz hale bak, sen hala şaka yapıyorsun ya.
E, ne olacak şimdi?
Bilmem. Herhalde sınır dışı edecekler bizi.
E, ülkeye mi döneceğiz? No, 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 no. Olmaz, bizi hemen öldürürler.
Ah Çavi ya. Keşke benim umurumda olan şey ölmek olsa.
Ben acıktım. Ya bize bari yiyecek bir şey, içecek gönderin.
Çavi sus artık. Sus. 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 Sus! Sus Çavi!
Sen benim canım arkadaşımsın. Ben senin için susarım.
Ya çok teşekkür ederim ya sana. Çok sağ ol Çavi.
Konnichiwa.
Kes laf.
Eyvallah.
Arif benim polis karakol korkum tuttu. Sen kendini hallet, ben gidiyorum Arif.
Lan dur, nereye gidiyorsun? Nereye oğlum, ne polis sen yanlış bir şey yapmazsan ne yapacak sana polis? Ne korkuyacak? Birader bir şey soracaktık ya biz. Birader biz bir şey soracak. Vay arkadaş kimse ne, ne biçim bir yer burası? Sürekli bir şey oluyor burada. Vatandaşlar kimse ilgilenmiyor mu burada ya?
Şişt, yavaş konuş, bağırma Arif ya, ne bağırıyorsun? Kimseye karşı gelme, sesini yükseltme Arif.
Ne oluyor oğlum? Ne mikmikliyorsun lan yanımda miyav miyav? Sus Arif, konuşma Arif, sesini yükseltme Arif. Ne oluyor lan? Bir sus.
Arif bağırma, birileri duyacak, ne bağırıyorsun? Arif vallahi çok korkuyorum. Dizlerimin bağı çözüldü. Düşüp bayılacağım şimdi, bir yere oturalım ne olur gerçekten.
Otur şuraya ya. Neymiş bu arkadaş sendeki de korku? Ben anlamadım ki. Yuh be, koca adam ya. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba desene oğlum. Ne ne lan?
Oho! Ne oluyor lan burada, kadınlar hamamı gibi olmuş? Neden hala hastaneye sevk etmediniz bunları? Siz mi satıyorsunuz?
Efendim?
Siz mi satıyorsunuz bunları?
Ha yok, biz satmıyoruz. Bunlar ikram.
Ne ikram lan? Rüşvet mi teklif ediyorsun sen bana?
Ya rüşvet estağfurullah.
Bak beni uğraştırmayın. Son kez soruyorum. Bunları satıyor musunuz, satmıyor musunuz?
Satıyoruz. Neyi satıyoruz lan? Hayır hayır, bir yanlış anlaşılma oldu komiserim. Biz bunları satıyoruz, onları değil. Biz kebapçıyız.
Ya sus, cevap verme. Ortağın itiraf etti işte.
O bilmeden itiraf etti. Ne dediğini bilmiyor, yanlış itiraf etti.
Bak kardeşim, derdini savcılıkta anlatırsın. Atın bunları nezarethane.
Hayır hayır, biz vallahi kadın, biz her şeyi satarız da kadın satmayız ya. Olur mu öyle şey?
Arif hapislerde çürüyeceğiz. Arif çürüyeceğiz. Arif hapislerde çürüyeceğiz.
Ha, çürüyeceğiz tabii senin sayende. Hemen satıyoruz diyor. Neyi satıyoruz acaba? Bir baktın mı? Gözünü kapatıyorsun böyle. Çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Yani bir hukuki bir skandal bu ya. Yani Kebapçılar Birliği ayağa kalkar ya. Hani biz e, bir şeyimiz var, odamız var yani şeyimiz var bizim de ya. Bir meslek birliğimiz var. Avukatımızı arasaydık bari ya.
Bunları savcılığa anlatacaksın zaten.
Hep senin yüzünden! Ee, neyi satıyoruz biz? Ne satıyoruz oğlum biz? Ne satıyoruz? İçeride niye satıyoruz diyorsun? Ha?
Arif, Arif, komiser rüşvet deyince korktum. O yüzden öyle söyledim.
Senin de o korkularını da, ulan bu korkularına bir son vereceğim artık ben. Bu korkularına bir son vereceğim. Son nefesini al. Son nefesini. Duanı, duanı, duanı. Ay, nefes alamıyorum. Arif, nefes alamıyorum. Al, al. Boşuna, boşuna oksijen tüketme sen. Sen boşuna oksijen tüketiyorsun. Ne yapacağız Zekeriya? Ne yapacağız Zekeriya? Ne yapacağız Zekeriya?
Arif Usta.
Zekeriya Usta.
Arif, çocukları bulduk ya.
E siz nasıl içeri düştünüz ki?
Hem, satıştan.
Ne? Ne satışı?
Hadi söyle bakalım. Ne satışı?
Tatlı.
Tatlı.
Vah.
Arif Usta, ben sana bir şey sormak istiyorum. Sen Beyti adında birini tanıyor musun?
Beyti.
Hı hı.
Beyti. Beyti. Yani ha, ama yani yok benim tek bildiğim Beyti kebap olan Beyti.
Beyti. He? Beyti.
Hı hı. Sen... Ah. Yoksa sen tanıyor musun Beyti Zekeriya Usta?
Yani tanıyor gibiyim de tanıyabilirim gibi de tanımış mıyım acaba? Tanıdım mı ki?
Yani sen tanıyor, yani tan, tanıyor olabilirsin. Yani gerçekten mi bu?
Yani tanıyabilirim dilimin ucunda ama hatırlayamayacağım herhalde ya. Sen bu Beyti isimdeki şahsı niye arıyorsun?
Ya ustalarım, benim annem bana yıllarca yalan söylemiş. Benim babam Kaptan Giovanni falan değilmiş ki. Benim babam ölmemiş, benim babam yaşıyormuş, benim babam bir Türkmüş. Hatta ve hatta adı Beyti'ymiş. Bu yüzden de annemden nefret ediyorum. Asla da onu affetmeyeceğim.
Olmaz oğlum. Olmaz öyle şey. Anneden nefret edilmez öyle şey olur mu ya? Yani neciymiş bu Beyti ya? Annem başka bir şey söyledi.
Yok Arif Usta ya. Ne soyadını biliyorum, ne işini biliyorum. Yani tek bildiğimiz şey, e, Çavi'nin baba var ya, kebapçı Zeki. E, onunla çok yakın arkadaşmışlar. Eğer kebapçı Zeki'ye ulaşabilirsek benim babayı da bulabiliriz.
Hesi, benim o sürekli kaybolan bir foto var ya, oradaki diğer adam. Eğer benim babayı bulursak Beyti babayı da bulacağız.
Ya inşallah ya. Ya ustalarım bize yardımcı olun ne olur ya. Yani eğer kebapçı Zeki bulursak babam Beyti'yi de buluruz.
E, tabii oğlum. Tabii yardım ederiz. Niye etmeyelim, ederiz.
Nasıl edeceğiz gerizekalı ya?
Ha, tabii şimdi Arif amcanızın hakkı var. Önce bir buradan çıkalım. Ondan sonra babalara bakalım. Bakarız.
Zor oğlum, zor o iş ya. Yani baksana yani bir ipucu yok. Bir ilerlemede kaydedemedik. Ne zamandır deniyorsunuz yani ama bir yere vardığı yok. Bunu kaçtır deniyorsunuz ya siz, değil mi? Şey yapmayın yani demek ki fazla. Şey yapmamak lazım demek ki.
Suzan.
Beysişko.
Aa,
İyi geceler hayatım.
aa, iyi mi geceler? Ay aşk olsun Veysişko, sence ben bu halde burada uyumak için mi bekliyorum seni?
Suzan. Ayağın alçıda.
Bir kere bu yatak uyumaktan başka şeylere de yarıyor.
Yahu yarıyor yarıyor biliyorum da. Babamlar demir parmaklıklar ardında kim bilir ne halde. Sen ayağın alçıda, acılar içindesin Suzan. Şimdi bunun zamanı mı?
Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımız olan şu günlerde senin sözlerin alçılı ayağımdan daha çok canımı acıttı Veysişko.
Geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar.
Damat getir bakalım önünü.
Hemen babacığım.
Evet Hacer. Çocukları gidip alın gelin biz de sizi affederiz dediniz. Biz sözümüzü tuttuk. Aldık geldik. E açılın bakalım şimdi. Efsane geri döndü.
Dur bakalım efsane. Nereye dönüyorsun öyle kafana göre?
Dükkana.
Ben de onu soruyorum Arif. Ne yüzle dönüyorsun dükkana?
Buyur babacığım.
Sağ ol, sağ ol. Hacer sen demedin mi çocukları gidip alır gelirseniz sizi affederiz. Biz de getirdik işte çocukları. Şimdi siz de sözünüzü tutun ya.
Lan Arif, çocukları getirmek için gittiniz. Yüz kızartıcı suça bulaşıp geri döndünüz. Ya ben senin gibi ahlaksız bir adamı şu dükkandan adım attırır mıyım acaba? Çıkar bir de onu, çıkar. Çıkar önlüğü, çıkar çıkar. Dön, dön, dön. Bir de utanmadan ver önlüğü diyor. Al oğlum. Sen giy.
Aa, gerçekten mi?
Sen hak ediyorsun, sen giyeceksin Veysi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bu dükkana ancak Veysi'nin çırağı olarak gelebilirsin. Çırağı. Çırağı.
Olmaz öyle şey. Arif ustayım ben. Arif Asmalı. Ölürüm de bu dükkandan içeri çırak olarak girmem ben. Ne diyorsunuz siz ya? Ha? Ne diyorsunuz? Bu şehri kebapla ben tanıştırdım.
Hadi oradan be. Apır sapır konuşma. Bu şehri kebapla tanıştırmış da bilmem. Arif, benim babam seni usta yaptı, babam. Gözlerini gözlerini dolukturarak öyle acındırıkla. Yürü git.
Demek öyle ha.
Yalandan ağlıyormuş gibi bir de. Yürü.
Hadi bakalım Arif Usta. <laughs> Yürü de ense tıraşını görelim. <laughs> Kızlar getirin bakalım benim önlüğümü.
Önlük derken?
Önlük?
Sen ne yüzsüz herifsin be. Sen ne yüzsüz herifsin. Ne yapmaya gittin, ne halt karıştırıp geldin. Utanmaz, arlanmaz.
Nuriye günahıma giriyorsun. Yani yanlış anlaşılma oldu. Biz bir şey yapmadık.
Nasıl yanlış anlaşılmaymış bu? Kaybol git, gözüm görmesin seni.
Yapma Nuriye, ben nereye giderim bu saatten sonra, ne yaparım ya?
Gözüme görünme. Nereye gidersen git. Roket.
Ben bak Arif gibi değilim. Ben çırak olarak çalışabilirim gerçekten.
Çırak ihtiyacım yok. Defol.
Arif! Lan, Arif bekle beni lan.
Geldi lan.
Geldi lan. Ha.
Oo, sabah şerifleriniz hayır olsun. Oğlum bu ne böyle salçalık biber gibi serilmişsiniz yerlere.
Anne, ne yapıyorsun burada sabah sabah ya?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz asıl? Hem bu ne hal böyle?
Ya anne sorma. Belim tutuldu çekyatta yatmaktan, biz de yer yatağı yapalım dedik buraya.
İyi de oğlum üçünüzün aynı anda mı beli tutuldu? Bu nasıl bir pislik, bu nasıl bir koku? Allah sizin canınızı almasın ya. Kalkın kalkın, leş gibi hayvan bağlasan durmaz şurada, kalkın.
Yani bence de çok haklısınız Hacer anne. Yani biz zaten zor sığıyoruz buraya. Aman lütfen hayvan falan.
Kalk oğlum kalk, seninle konuşacaklarım var, gel.
Benle.
Hı, kalk.
Tamam.
Ya anne terasta konuşsanıza, biz yatacağız daha ya.
Geç geç. Sus sus şuraya kalk.
İşe...
Lafımın üstüne laf koyma Ahmet, kalkın üstünüz başınız değişir. Gel oğlum.
Otur bak, çok vaktim yok. Hemen lafa gireceğim. Seni severim bilirsin. İyi bir çocuğa benziyorsun. Belli ki sanatında da başarılısın. Sana bir teklifim olacak. Gel benim dükkanda çalış.
Vay hain vay. Ulan bu Hacer de senin gibi hain ha. Şişt, sırası mı şimdi sus.
Ama ben yani ben gerçekten böyle bir şey yapamam. Yani çünkü Zekeriya ustama, Nuriye anneme çok ayıp olur.
Anne mi? Nereden anan oluyormuş o kadın senin? He? Öyle bedavadan analık olur mu? Oğlum sen benim evimde oturuyorsun. Ben senin anan sayılırım.
Ama tamam da biz buranın kirasını ödüyoruz.
E verme oğlum. Niye veriyorsun? Senden kira isteyen mi oldu?
Oldu yani. Arif Usta benden yani hem beş yüz euro kira aldı hem iki yüz euro e, depozito aldı benden.
Ne kadar ayıp. Olur mu ya? İnsanlığa sığarmış ya. İşte Arif diyorum, adam değil. Neyse sana depozitoyu falan hepsini veririm. Sen hiç onlara canını sıkma, he mi oğlum? Benim yanımda çalıştığın müddetçe ben sizden kira mira istemeyeceğim oğlum.
Nasıl? Kira vermeyin mi dedi o?
Hiç onlara sen şey yapma. Ayrıca de o dükkandan ne kazanıyorsan iki katını şak diye vereceğim eline.
Ya ben çok teşekkür ederim ama yani ben... Ya ben para için kimseyi satamam.
Oğlum lan sana <laughs> adam sat falan diyen yok ki oğlum. Yani bu bir teklif. Ayrıca da benim dükkanda böyle personel gibi çalışmayacaksın. Öyle kendini öyle şey hissetme. Ben sana aile teklif ediyorum. Yani diyorum ki gel oğlum bizim aileden ol diyorum. Yani bir ana sıcaklığı hisset diyorum. E, gurbette de bir ailen olmuş olur diyorum. Yani aile gibi. Ya bunu bir düşün. İyice bir düşün bunu.
Zula. Bak şu an her şey çok karışık. Benim kafam çok karışık. Kalbim çok karışık. Hiç beklemediğim bir anda çıktın geldin. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Hem sen bizim personelimizsin. Yani.
Niye bu kadar düşünüyorsun oğlum lan? Düşünecek ne var acaba ortada? Öyle dalıp gidiyorsun. Mis gibi teklif, öyle bir şey yapma ama bak ben de biraz şeyim, bir sinirsel. Bak ben seni bizim dükkanın Şef aşçısı yapacağım. Suzan'ıymış, Veysis'iymiş, Ahmet'iymiş. Hepsi senin emrinde çalışacak.
Ama Arif Usta var, o ne olacak?
Arif Usta'nı Öyle bir adam yok yeryüzünde, gelmedi, yok ondan, bitti. Arif Usta, Arif Usta gittiyse o dükkandan adımını atamaz içeri oğlum. Oğlum ben tek başımayken de ne kadar bu işin altından kalkabileceğimi gördüm. Ama birazcık daha ekibimizi böyle güçlendirirsek daha iyi olacağız.
Vay hain vay. Ulan koynumuzda yılan beslemişiz, görüyor musun ya yıllarca?
Sus, sus, sus. Gitsin öyle konuşursun, sus.
Anladım, anladım. Ee, ama ben ne diyeceğimi bilemiyorum Hacer teyze.
Teyze mi? Anam diyeceksin. Hacer anam. Anacığım. Öyle içinde hisset, ben senin ananım oğlum. Tamam.
Tamam.
Kurban olduğum, şimdi git. Hemen konuş onunla. Benim dükkana geç. Bekliyorum seni.
Yani ben ne yapacağım ki şimdi?
Evet, evet. Güzel. Geliyorum Suzan'ım. Geliyorum. Gelem, Suzan gelemiyorum. Suzan gel. Geleceğim bir dakika. Geldim. Geliyorum. Geliyorum Suzan. Heh, heh, böyle olmaz. Böyle olmaz dur. Şöyle şey yapayım. Şu, şöyle gelsem. Böyle mi? Kusursuz bir planlama. Evet. Şimdi <clears throat> ne demişti bu Ece? Bunu kaldır bakayım dedi. Nereye kadar kaldır? Güzel. Çok güzel. Evet şimdi. Hadi bakalım. Evet. Ulan Ahmet. Ulan Ahmet bir kere işe yarayacaktın. Oturdu.
Evet. Sakin ol. İndir. Hadi bakalım koca Veysi. Hadi bakalım aslan. Bismillah. Allah.
Veysişko. Veysişko geldi bu kocacığım.
Geldim Suzan.
Hoş geldin aşkım.
Hadi Suzan. Bohçanı hazırladıysan al da gidelim.
Hazır hazır şöyle ufak tefek birkaç tane şey hazırladım işte.
Suzan. Allah'ın adını verdim. Ben sana bir tane bohça al dedim. Bu ne kamyon ambarı gibi burası.
Ay aşk olsun Veysişko. Bir bohça neyimize yeter Allah sen. Tamam bak eğer şu fazlaysa bunu almam tamam mı? Olur vazgeçerim bundan.
Aa yo, hatırım kalır, onu da al.
Alayım. Tamam. <laughs> Hadi şimdi sen in aşağı ben sana pencereden yollayacağım tamam mı? Aşkım bozlarını yerim benim.
Tamam.
Dikkatli in. Dikkat et. Dikkat et.
Aman.
Veysişko. İndin mi?
İnmedim Suzan. Henüz inmedim hayatım. Arkadaş insanın kendi karısını kaçırması ne zor işmiş ya.
Veysişko. İndin mi?
İnmedim Suzan. İniyorum. İniyorum. Hah. İndim Suzan. At karıcığım.
Tamam atıyorum. Ee, ay Allah. Oh. Tut kocacığım.
At karıcığım.
Tut kocacığım. Tut kocacığım.
At karıcığım.
Tut kocacığım.
Suzan. At karıcığım.
Geliyor. Tut kocacığım.
At karıcığım. Hayır.
Veysişko.
Hadi.
Allah aşkına Suzan. Yahu bu kaçırma değil ki taşınma bu. Oldu olacak evden eve nakliye şirketi tutsaydık.
Of tamam şikayet edip durma Veysişko ya. Hani araba nerede?
Araba mı?
E, evet.
Ne arabası?
Veysişko bu kadar eşyayı nasıl taşıyacağız biz? Arabasız olur mu hiç? Veysi, sen beni nereye kaçırıyorsun? Sen beni babanın evine mi kaçırıyorsun Veysişko? Zahmet etmeseydin ben dükkanı kapatınca gelirdim kendim.
Allah Allah ne olmuş yani hayatım? Ben de senin babanın evine kaçtım.
Annenin haberi var mı bari?
Olmaz mı? Olmaz mı Suzan? Gelinimin dedi, başımın üstünde dedi, yeri var dedi. Ya Suzan biraz idare et işte. Bak sonra çok uzaklara gideceğiz tamam mı?
Of iyi idare edelim bari.
Hadi Suzan sağ ayakla gel.
Hmm, sağ ayağımla gireceğim, alçılı ayağımla da kafanı kıracağım Veysi.